Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'da sizlere ee, şuradaki birinci demeyelim. Çok basit. Şuradaki işte bur şu an çektiğim yerdeki bayrağı oradan orayı nasıl yeneceğinizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bitirdim zaten oyunu. Her zaman. Neyse fazla da boş konuşmayayım. Tabi size yeni bu kostümler olmayabilir. Bilmem bu oyunu da mı oynuyorsunuz mu da. Full kendi emeğime yaptım bu arada. Hani çalıntı falan demeyin veya hile demeyin. He. Evet arkadaşlar, az önce oda baskını yedim. Videoyu yani duraklatmak zorunda kalmam ama siz bir şey yapmayacaksınız zaten. Neyse. Bakalım. Tamam. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben de bu yükseltme şeyleri var. Yani ben bitirdiğim için bunları yaptım. Bu kadar. Neyse. Hadi başlıyorum. Sıfırdan yapma şansım yok. O zaman oraya kadar gidemem. Neyse. Şimdi diyor ki Asi Büyücü Kampı Fırtınası. Magikil'e ait toprakları ele geçirdikten sonra bu ulusun tüm kadınlarını serbest bırakmak şartıyla bir anlaşma anlaşma yapıldı. Magikil liderlerinin bazıları da onlarla kaçtı. O zamandan beri kadınlar iyileştirmenin büyülü doğasını ve kendi güçlü büyülerini benimsediler. Ele geçirdiğim Magikil yanımızda savaşmayı reddediyormuş. Diyor ki Inamorta'nın büyücülerin kontrolünü geri al diyor. Şimdi arkadaşlar e, başlatmadan önce bir şey daha diyeceğim. E, siz bunu direkt şu Pertland'ı herhalde, evet. Pertland'ı bitirdikten sonra orada bir bölüm var. Pertland'ı bitirdikten sonra bu açılıyor. Ve Pertland'da Magikill'le dev yok yani. Şu yani şu kafalı ve dev görünümlü böyle kafatası gibi görünümlü olan şey yok. Ben onlarsız oynayacağım. Onlarla oynarsam adil olmaz. Ne olacak sonra? E siz onlardan olmayınca sıkıntı olacak işte. Neyse ben başlıyorum o zaman.
Durdurmak zorunda kaldım tekrar. O yüzden şimdi öncelikle iki tane madenci yapıyoruz. Sizde tabi bu kadar geliştirme olmayabilir. Ya ne yapayım ya. Neyse. Arkadaşlar dört tane başta iki madenci yapıyorsunuz. İkisi zaten kendiliğinden geliyor. Bir tane kılıççı yapın. Bir tane de okçu yapın. Evet, sonra bir tane daha madenci yapın kalan parayla. Sonra savunun. Hani gerçi bir şey olmayacak ama. Sonra şöyle gelin yanına, şöyle öldürmeye çalışın. Şöyle. Tamam, şimdi kaçın. Yani şuradaki kalkan butonuna basın. Sonra bir tane daha şundan yapın. Yani Sperton'dan, kalkancıdan. Bir tane daha Sperton yapın. Benim Sperton'um full. Ama e, diğer şeylerde yeni bu sefer zor moda geçeceğim. Zor modda bu sefer direkt şey yaparım. Benim e, güçlendirmelerim daha az olur ve böylece sizin daha basit yapar. Yani siz daha basit yaparsınız. Şimdi buradan bir tane de okçu yapın. Sonra işte bu şekilde kadro. Bir okçu. Üç tane daha. Sonra saldırın. Çünkü fazla bekletirseniz bu sadece bak, aha, bakın şurada Meriç var ya, artı artı yazıyor. En fazla hani bir sürü artı yazan değil de onun bir önündeki işte, anladınız. Şunu öldür. Şunu öldür. Heh, tamam. Şeyi öldürmeye gayret gösterin. Şu yavaş yürüyene. Şimdi bu gelecek. Çok zor atlatılıyor bu. Şöyle. Tamam. Çok az canı kaldı. Şey yapabilirsiniz bakın. Şöyle mızrağınızı fırlatabilirsiniz, evet. Geliyorlar. Artan parayla da bir tane ee, şey yapın. Kalkancı yapın. Ay, iyicene karıştı. Şuradan bir tane Ana, öldü ya. Şunu öldürün. Bakın şu şu an öldürdüm ya, bak şu an. Aa şu. Şu an üstündeyim bak. Bunu öldürün. Bu çok önemli. Alın üstüne basın kon. Zaten bunu yapmak için baştan da öğrenmeniz gerekiyor da. Hani niye anlatıyorsam yine de anlatayım ben şimdi bilmeyenleriniz olursa diye. Şöyle tamam. Şu an mesela Bunu bitirdik. Niye? Hani adam bundan verecek yine. Ama zaten bakın bin yüz tane para birikti. Full bunları okçuya verin. Evet. Full okçuya verin. Zaten yendik. Hani adamın yenme şansı da yok. Siz geri çekilirsiniz, şu şeye basarsınız veya kale tarafına full basarsanız yani öyle bir şey yapmayacaksınız büyük ihtimalle de. Eğer yaparsanız da adam hani toplaşa toplaşa tekrar mega kill falan yapabilir. Bu arada burada da şey veriyor işte, o Meriş'ten veriyor, şu iyileştirmeden veriyor. Evet, mükemmel reklam. Neyse. Evet. Buradan da iki tane bana cephane geliyor zaten. Şöyle şunu da fullüyorum. Evet arkadaşlar. Burada e, videomuzun sonuna geldik. E, bir sonraki videoda oyun tanıtımını yapabilirim. Şöyle ben kendi şeylerimi alayım full. En iyiler değil ama bayağı iyi zaten. Neyse. Hatta şundan voltatik mi alsam ya? Hmm, voltatik mi? Bu zombi çıkarıyor. O da çok iyi. Yok ya, hepsi onda olsun. Tamam o zaman. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. O da baskında zaten annem değil ablam geldi. <laughs> Ablam dedi ders çalış ders çalış anana söylerim. Deminden beri ders çalışıyorum, onu görmüyorlar da. Neyse. Boş verin siz beni. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.